Dünyanın en büyük ekonomileri koronavirüsün etkilerini azaltmak için görülmemiş büyüklükte milyarlarca dolarlık yardım paketleri açıkladı. Bu paranın kaynağını Koç Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Selva Demiralp'e soracağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam bu koronavirüsün etkilerini azaltmak için e, iç piyasaya milyarlarca dolarlık para sürüldü. E, bu paranın kaynağı nedir?
Ee, iki tür paket açıklanıyor. Bir hükümetlerin açıkladığı paketler, bir de merkez bankalarının e, açıkladığı e, para, yani piyasaya sürülen para miktarı. E, hükümetler nereden e, bu kaynağı buluyorlar? Yani eğer kendi zaten hükümetin e, daha önceki tasarruflarından gelen bir bütçe fazlası varsa şu anda onlar rahat bir şekilde e, tabii ki e, bu e, tasarruflarını e, devreye sokabiliyorlar. E, bir de şu yapılabiliyor. Eğer hali hazırda bir e, kaynağınız yoksa hükümet bono çıkararak borçlanıyor. Yani bu zaten her zaman için hükümetin e, borçlanma aracı tahvil çıkarmak ve bu tahvilleri e, piyasalara satmak. Ama bu dönemde çok tabii e, bunun miktarı, hacmi artıyor. Ve e, bu noktada işte merkez bankalarıyla e, hükümetler arasında bir çeşit koordinasyon oluyor. Yani doğrudan sonuçta hükümet bono e, çıkarıp Merkez Bankası satın almıyor. Çünkü bu Merkez Bankası bağımsızlığına e, zarar verecek bir durum. Ama hükümet bunu sonuçta piyasalara satıyor. Merkez bankaları piyasalardan bono satın alıyor. Ve bu şekilde e, o dönemde, yani bu olağanüstü şartlarda gerekli olan finansman bir şekilde elde edilmiş oluyor. Şimdi esas soru burada, e, vakti geldiği zaman o para geri çekilebilecek mi? Çünkü bunu biz iki bin yedi iki bin dokuz krizi döneminde Amerika'da gördük. Yani o zaman Türkiye bu kadar etkilenmemişti ama F E D ve Amerika hükümeti arasında yine benzer bir koordinasyon görmüştük. F E D o zaman da işte bilançosunu bir trilyon doların altındayken dört buçuk trilyon dolarlara çıkardı ve aynı sorular aslında o zaman da gündeme geldi. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? F E D bu parayı nereden buluyor? Yani Merkez Bankası açısından para bulmak diye bir şey yok. Zaten Merkez Bankası para basma yetkisine sahip. O tamamen elektronik bir transfer. Yani ben diyorum ki senden bugün bono satın alacağım. Tamam, senin hesabına şu anda onun miktarı kadar arttırdım dediğim anda aslında ben o parayı basmış olurum. Ama o zaman da işte Fed'in başında Bernanke vardı. Sorulan bu enflasyon yaratmayacakmış. Çünkü bu eğer üretime paralel olarak siz piyasaya para sürmüyorsanız o zaman insanlar daha fazla parayla kısıtlı miktarda üretimi satın almaya çalışırlarsa o ürünlerin fiyatı artar.
Yani esas burada soru aslında para nereden geliyor değil de o para nasıl geri çekilecek sorusu olmalı. Ki bunu Bernanke'ye sordukları zaman o merak etmeyin, biz bu parayı piyasalara sürmeyi bildiğimiz gibi zamanı geldiği zaman, yani talep toparlanmaya başlayıp da fiyatlar üzerinde yukarı yönlü bir baskı oluşmaya başlar başlamaz biz o parayı geri çekeriz, enflasyon da oluşmaz dedi. Nitekim Amerika'da da bir enflasyon oluşmadı zaten. Yani krizden belki bir on sene geçti, işte iki bin yirmilere geldik ve hala Amerika'da enflasyon yüzde ikilik hedefe bile ulaşamamıştı. Şimdi soru, gelişmiş olan ülkeler kredibilitesi olan, e, işini becerebilen diyelim merkez bankalarıyla enflasyon yaratmadan bu para basma ve e, bu tür paketleri finanse etme işini bir şekilde götürebiliyorlar ama bizim gibi gelişmekte olan ülkeler bunu becerebilecekler mi? Çünkü şu anda Türkiye'de aynı kriz, aynı pandemi Türkiye'de de bir sorun. Türkiye ekonomisini de daraltıyor. Bizim de finansmana ihtiyacımız var. Bizim Merkez Bankamız bunu yapabilir mi, yapamaz mı? Şimdi yap baktığınız zaman zaten bizde de başladı para basma ama bunun enflasyonist olmaması için bizim Fed'in on katı dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü orada sözüne güvenilen ve geçmişine baktığımız zaman da enflasyonu başarıyla kontrol altında tutmuş bir Merkez Bankası var. Şu anda zaten hatta mevcut enflasyon hedefin de altında, ya biraz da artsa hiçbir şey olmaz diye düşünebilir onlar. Bizde öyle değil. Bizde zaten hedefin neredeyse üç katına çıkmış bir enflasyon var. Bunun üstüne bir de para basacağız dediğiniz zaman sizin çok çok dikkatli, şeffaf bir programla bunu hangi şartlar altında piyasaya sürüyorsunuz, hangi şartlar altında çekeceksiniz anlatmanız lazım ki piyasalar alarma geçmesin ve ileride de enflasyonist sonuçları olmasın ki hani bir krizden kurtulalım derken uyguladığımız ilaç bizi başka bir krize sürüklemesin. Şimdi otuz bir Mart'ta Merkez Bankamız bir duyuru yaptı ve bu duyuruda dendi ki işte biz e, bu açık piyasa işlemleriyle sonuçta Merkez Bankası bu şekilde zaten bono satın alıp piyasaya para sürüyor. E, limitlerimizi gerektiği zaman arttırabiliriz dendi. Yani bu aslında hani daha öncesinde Fed'in açıkladığı Unlimited Q E dediğimiz, yani sınırsız miktarda piyasalardan tahvil satın alma programının Türk versiyonuydu diyebiliriz aslında. Yani çok net bir şekilde açıklanmamış olmakla birlikte yani gerekirse sınırları ayarlayabilirim demek aslında bu anlama geliyor. Ve o dönemden sonra da aslında biz baktığımız zaman Merkez Bankası'nın bilançosundaki tahvilleri çok ciddi bir şekilde arttığını gördük. Dolayısıyla bu şu anda Türkiye'de uygulanıyor ama bizim gönlümüzdeki şeffaflık maalesef yok. Yani e, sadece bu Covid krizi için bu paranın piyasalara sürüldüğü ve sürülen paranın nerelerde kullanıldığı, hangi şartlarda geri çekileceği konusunda bir açıklama maalesef bulunmuyor. E, gönül isterdi ki bu açıklamalarda olsun ki az önce bahsettiğim şekilde bu piyasalarda enflasyonist beklentileri tetiklemesin.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Selva Hocam. İyi günler diliyorum size.
Teşekkür ederim.